Evet, Sabahattin Bey yine sizin senet geliyor. Ne sormuştunuz canlı yayında? Ben neyi cevaplayamamıştım? PLTUR'u sormuştunuz. PLTUR, e, PlatformTurizm. PlatformTurizm şu anda alım bölgesinde. Senet e, bir e, nasıl anlatayım? Alım bölgesinde senet al sinyali veriyor. E, senet nasıl diyeyim, yirmi ve elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların üzerinde hiçbir sorun yok. Bir gün iki gün e, hafif bir geri çekilme olursa alım fırsatı e, doğuruyor demektir. E, şu anda senette hiçbir sıkıntı yok. Seneti beklemeye devam ediyoruz. PLTUR'da PLTUR'da şu anda evet şu üst direnci açtığımız zaman e, güzel bir e, hızlı sert çıkış. yirmi altı nokta seksen sekiz. Evet, yirmi altı nokta seksen sekiz hızlı bir e, çıkışın olacağı noktayı söylüyorum. yirmi altı nokta seksen sekiz üst direnci geçtiği zaman PLTUR'da hızlı sert çıkışlar izleyeceğiz. PLTUR'a bir iki gün daha sabredin. Fazla bir süresi yok. Ee, şurada zaten düşen üçgen kırılımını yukarıya kesmişik. Orada da bir sıkıntı yok. iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde sadece senetin yükselişe, sert yükselişe onay almasını bekliyoruz. Bir gün, iki gün, üç gün. Ee, özellikle Perşembe, Cuma günleri ben e, daha iyi ataklar bekliyorum. Senet bir kırmızı mum yakmış. Ee, bir gün, iki gün, üç gün. O da sanırım hafta sonu e, güzel bir kapanış yapacağız. yirmi altı seksen sekizin üstünde kapanışlar PLTUR'un, platform turizmin e, tekrar yukarıya sıçramasına, ama şu anda senette kesinlikle dipte olduğunu bilesiniz. Senetin alım bölgesinde olduğunu bilesiniz. Senette bir sat sinyali yok. Pratik olsak e, böyle bir al sat yapabilir miyiz? Ama ona da gerek yok yani. Ona da gerek yok. Çünkü çok küçük eksiler seans içinde olur. Ona yetişemezsiniz. Seneti kaçırma ihtimalleri de var. Ee, onun için e, bence sabırla bekleyip böyle eksi kapanışları alım fırsatı, yani ek alımlar. Her zaman diyorum on lotunuz varsa e, bu tip durumlarda on beş adet yapmaya, on beş lot yapmaya çalışın derim. E, PLTUR'da yirmi altı seksen sekizi geçtiğimiz zaman e, üst bölge tekrar sert bir çıkış dalgasıyla e, şöyle üst dirençleri de söyleyeyim. yirmi dokuz otuz sekiz, yirmi dokuz otuz sekiz arkasından nereye geliyor? Bu tekrar bir zirve denemesi yapacak. Bu yükseliş kanalına şimdi göstereceğim. otuz iki on dört arkasından otuz dört elli sekiz zirvesi. E, ben PLTUR'un şu e, grafikte göründüğü gibi arkadaşlar tekrar bir yükseliş kanalına gelmesini bekliyorum. Şu anda çok güzel primsiz kalmış senetler arasında.
E, te, senet şöyle yirmi iki T L'ye kadar geri çekildikten sonra yirmi iki T L'den tekrar bir e, alım dalgasına girdi. Şu anda alımda yani PLTUR, Platform Turizm şu anda bir alım dalgası içerisinde ve al sinyali üretiyor. Eksi kapanışları hmm, eksi kapanışları alım fırsatı olarak değerlendireceğimiz bir konumda yani senet daha çok düşük oranda ve senetin riski yok yani senetin riski yok. Ee, nasıl anlatayım? yirmi iki T L'den zaten alıma giriyor senet. E, bugünkü fiyatına baktığımız zaman yirmi dört T L, yani bir e, yüzde onluk iki T L'lik, yani o da eşittir yüzde onluk bir dalgalanma payı var. Yani riski sıfıra yakın. Riski sıfıra yakın bir senet. E, o yüzden Poltur'da e, böyle satayım senet değiştireyim bir havası yok. Yani senet tut al. Yani en son konumu e, PLTUR Turizmi, Platform Turizm'in en son konumu al tut konumdayız. Gayet güzel. yirmi altı seksen sekizi e, anlattığım gibi geçtiğimiz takdirde ben bunu tekrar zirve denemesi yapmasını bekliyorum. Zirvemiz neresi? otuz dört nokta elli sekiz diyor. Ya bu kısa vadede bu sıçramayı yapacak. Özellikle hafta sonu, özellikle hafta sonu piyasanın kırıldığı anlarda Poltur'dan ters istikameti, yani kontur piyasa böyle bir e, dalgalanma yaptığını varsayalım yukarı bölgelerde. E, on dört bin üç yüz on dört bin beş yüz aralığında bir dalgalanma yaptığını varsayarsak Poltur'un da kontra hareketler yapmasını beklediğim senetler arasında şu anda gayet güzel, hiçbir sıkıntı görmüyorum. Poltur'da durum bu. Evet, şimdi canlı yayında internet sıkıntısı nedeniyle bakamadığım senetleri böyle video olarak paylaşmaya çalışacağım. Kısa kısa zaten linkleri de gerekli arkadaşlara vereceğim. Oradan kısa kısa izlersiniz. Diğer arkadaşlar da e, en azından e, senetleri e, görmüş olurlar. Onlar da faydalanmış olurlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer senetlere de video çekmeye çalışacağım. Kısa kısa e, oradan e, izlersiniz yani.